Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Boğa burcu arkadaşlarıma, bana abone olan, beni destekleyen, beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarıma niyet ettim, fincanımı kapattım. Eğer abone değilseniz veya desteklemiyorsanız bir tıkla abone olabilirsiniz. Ücret falan yok biliyorsunuz arkadaşlar abone olmakta. Bir başka ücretli olan kısım var da ondan bahsetmiyorum. Sadece ücretsiz abone var ya. Nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Bir tane kehanet destesinden seçtim arkadaşlar sizin için hazır mesajlar. Bir tane de İskambil kartından seçeceğim. Evet bakalım. Şansınız artık. Evet bu arada arkadaşlar Hype uygulamasını biliyorsunuz. Eğer hani ücretsiz olarak üç tane yollayabiliyorsunuz. Yollarsanız bana çok sevinirim Boğa burcu arkadaşlarım. Bu arada bir de e, özel bakım soruyorsunuz. Ben özel bakım yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü yasal değil. Yasal olmayan hiçbir şeye bulaşmak gibi bir şeyim yok. Yani burada ben YouTube'la bir anlaşmam var. Vergimi vererek bakıyorum arkadaşlar. Tamam, cüzi bir kazancım var. Yok değil. Çok böyle hani çok fazla bir şey değil de olsun. Hani yani hem keyif alıyorum. Sizlerle buluşmaktan da e, memnunum açıkçası. Şöyle bir enerjimizi gönderelim Boğa burcu arkadaşlarım. Fincanımızı bir açalım bakalım. Şöyle içini de bir göstermek isterim size. Evet bakalım bakalım. Gördünüz mü? Su gibi akacak bir işiniz var dışarıda. Hatta ona bağlı bir başka bir şey daha hemen aktı arkadaşlar. Sildim ben onu ama gördüm bu arada. Evet. Şöyle burada böyle işlerin arasında boğulmuş da demeyeyim aslında, çok doğru bir tabir olmayacaktı. Böyle işine kendini vermiş, böyle harıl harıl uğraşan bir insan var. Bu insan oturur bir iş yapıyor. Hani bilgisayar veya masa başında bir iş yapıyor. Üstü aydınlık ama kendini işine çok vermiş. Evet, şu son günlerde biraz hani şeyin değişmiş, davranışların değişmiş. Sen belki farkında değilsin ama etrafındaki insanlar çok farkında. Tabii ki buna birileri neden olmuş. Haklısın, haksız değilsin. Çünkü her daim aynı şeylere maruz kalmak haliyle senin biraz gözünü açmış. Açsın da zaten. Böyle e, stres yaşadığın, tedirgin olduğun bir konuyu böyle kısa zaman içinde kontrol altına alacaksın. Hatta böyle sırf tedirgin olup söyleyemediğin şeyleri de bir dostunla, bir yakınınla böyle tam açıklamasan bile ima eder bir şekilde konuşacaksın. Evet. Böyle içinde eksik hissettiğin, hissettiğin böyle tarafların Ummadığın kişilerin senin yanında olmasıyla hani o boşluk hissettiğin yerler var ya, dolacak. Böyle gerçekten çok uzun süredir anlaşılmaya, dinlenmeye ihtiyacın var. Tabii ki bu sadece hani fiziksel anlamda değil, manevi anlamda da. Evet, bazen böyle hani bulunduğun yeri değiştirmek istiyorsun ama şu anda böyle yapmak istediklerini maddi şeylerin karşılayamıyor. Bazı şeyleri avantaja çevirmeye niyetlisin. Şöyle birkaç zaman sonra büyük bir fırsat ayağına gelecek. Umarım bu fırsatı güzelce değerlendirirsin. Bazı böyle seni <clears throat> manipüle eden insanları yaptıklarınla yerin dibine sokacağını söyleyebilirim, evet. Beğenmediğin şeyleri, onaylamadığın her şeyi artık söyleyeceksin. Artık kimseye uyum sağlamak için çaba göstermeyeceğini söyleyebilirim. Onlar sana uyusun diye de bekleyeceksin. Biraz detaycı olmayı bırak. Sağlığınla ilgilen, esnek ol böyle. Kendi özel hayatındaki böyle duygusal iniş çıkışları çözümlemen gerekiyor. Eğer bunu yaparsan hayatını bir üst aşamaya taşırsın. Her şey mükemmel olsun istiyorsun. Aşağı yukarı böyle elinden de her şey geliyor Boğa burcu. Arkadaşım ne oldu? Gözüme karanlık görüktü kamera birden de. Umarım bir şey olmamıştır. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birden gözüm kameraya takıldı. Evet. Şöyle burada rahatına düşkün, çok rahatına düşkün bir insan var. Bununla birlikte çok da şanslı bir insan. Bu insan muhtemelen yakınınız. Bu insan biraz harekete geçmesi gerektiğinin farkına varacak. Çünkü bunu harekete geçmek için bir şey tetikleyecek. Bir insan tetikleyecek. Bu tetikleyecek insanın isminde de bir A harfi var. Bir de bebek haberiniz var arkadaşlar. Bu arada şeye, videoya kafam çok takıldı. Neyse. Umarım bir şey olmamıştır. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. <coughs> Pardon. <coughs> Şöyle çok büyük bir şey dilediniz. Bak bunu söyleyebilirim rahatlıkla çünkü süreci var bunun. Büyük olduğunu da gördüğünüz gibi çok geniş bir şekilde müjdesi de önden gelecek ama biraz beklemeniz gerekecek Boğa burcu arkadaşlarım.
Şöyle eski zamanlardan şu anki zamana taşınan bir konuda bir yüzleşme yaşayacağını söyleyebilirim. Sen hakkını savunacaksın, kendini de ispatlayacaksın. Evet, girdiğin her ortamda da böyle dikkatleri çok üzerine çekiyorsun. Bunun farkında mısın? Ben söyleyeyim, sen bil. Evet, eğer partnerin varsa aranda çok güçlü bir bağlantın var. Karşılıklı sevgi var. E, tutku olan bir bağlantı ama şunu söylemem gerekiyor ki karşındaki insanın önceliği maddi kaynakları. Sizi seviyor, sizin enerjinizden güzelce destek görüyor ama kafası aşırı meşgul. Evet, bir iniş çıkış demiştik hatırlıyorsanız. Böyle duygusallığın artabilir. Sebepsiz yere böyle bir hani duygusal bir moda girebilirsin. Geçmişi çok fazla düşünebilirsin. Seni en çok zorlayan şey kararsızlık. Böyle içinde bulunduğun durumların belirsizliği seni şey yapıyor yani kararsızlıktan çok hoşlanmıyorsun. Evet, önümüzdeki ay gibi bir bakmışsın kalbin böyle pır pır ediyor. İsminde şöyle bir A ve E harfi olan biri seni oldukça etkileyecek. Tabii ki yalnızsan. Öyle bir hamlede bulunacak ki seni böyle mutlu edecek. Seni unutamayacağın bir maceraya götürebilir. Bir gelir elde etme şansın da var önümüzdeki aylarda. İsminde böyle E harfi olan bir kişiden kaynaklı olan bir kazanç seni rahatlatacak. Finansal olarak sana güç verecek. Tabii bununla birlikte hayatını değiştirecek bir karar verme noktasına da gelebilirsin. Bu kararı almanda bir kişiden fikir alacaksın. Bu kararı rahatlıkla alacaksın destekle. Bambaşka bir yola gireceksin. Kaderin senin için hazırladığı bu sürprizler seni daha güçlü ve kararlı bir yapacak. Büyük, büyük bir şeye dönüşüme hazır ol. Çünkü bu akışın sonunda kazanan sen olacaksın Boğa burcu arkadaşım. Şöyle bakalım bakalım diğer kartlarınıza. Evet, kurtulmak, seni geride tutan şeylerden kurtul, ileriye gitmeye başla. Koşulların değişmesini bekleme. Geçmişe takılı kaldığınızı da söylemiştik zaten arkadaşlar. Destekledi. Evet. Maça valesi çıktı. Bunu dilerseniz Boğa burcu arkadaşlarım bir başkası için niyet edip dinleyebilirsiniz. Ara ara böyle dilim sürçüyor. Neden derseniz videoma kafam takıldı. Bir karanlık gördüm. Umarım öyle değildir arkadaşlar.
Ne anlatır Maça Valesi arkadaşlar? Müjdeler olsun diyeyim. Artık talihiniz açıldı. Mutlu günler sizi bulacak. Her muradınıza kavuşmanız artık an meselesi. Hem aşkta şansınız yüzünüzü güldürecek, hem ticari işleriniz yoluna girecek, hem de bir kişiden beklediğiniz o güzel hediyeyi alacaksınız. Bir yolculuğa çıkıp çıkmamakta kesin karara varamıyorsunuz. Bu seyahati hemen yapın çünkü size fayda getirecek. Ömrünüz mutluluk içinde geçecek. Şükürler olsun ki hastalık yüzü görmeyeceksiniz. Fakat akrabadan, dosttan yana biraz talihsiz olabilirsiniz diye bir anlatımı vardır Maça Valesi'nin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.